Hangisi o Güral abi?
Ya at ona şey. Oraya geri çevireceğiz. Muhammed oğlum sonra geri çevir gel buraya.
Sen onu çek. Nerede çek? Hasan yedin mi?
Murat aşağıda sürü var mı hiç?
Var var.
Kamuran öbür tarafına git, öbür tarafına.
Arkadakine mi atacak?
Siyah var ya.
Kamera hiç deneme. Kamera hiç deneme fırlayacak.
Abi boşa
Uçtu. Hiç deneme Kamran. Kamran hiç deneme. Kandırma Kamran. Tamam gel. Abi sen de gel abi.
O döner döner. Dur, aşağıda da var dana. Kalsın. Hiç yürüme. Gitme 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 gitme. Gel bu. Bu büyük yerde. Bu, bunu yakalayamazsın.
Şimdi bağlayacağım abi rahat ol.
Ona bir tane daha tak.
Öyle maçı. Arkasından dolaşayım.
Sen arkasına al.
Bak bu da aynı olacak. Bak bu bu bu.
Bana getsene. Odunu getir bana.
Büyük sobayı. Kamran hiç acele etme Kamran.
Yok yok düştü yüz.
Dur oğlum.
Tamam bırak. Sür gelsin bu tarafa sıkıştıralım onu.
Böyle bir şey varsa Mustafa abi zaten ama ben...
Sür gelsin Muhammed.
İki tane bağlamadın mı? Kop gelsene böyle kop. Çık çık yukarı sen.
Abi gel geri biraz daha.
Bir tane daha ip atalım bunu ya.
Burada var abi, bağlı burada. Ha getir oradan abi. Arabanın yanına.
Çek yukarı, çek yukarı.
Yavaş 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 yavaş. Bırak. Tamam.
Bağlıyorum. Sen çek.
Vur arkadan.
Biraz daha gelsin.
Tamam.
Dur.
Tamam abi.
Dur dur. Dur dur hele. Tam yukarı yapın. Tam böyle gitsin.
Çek hacı çek. Çek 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 gelecek.
Ayaklarını bir daha kurtar şey Gürol. Ayağını kaldırın ayağını. Ayağını kaldırın ayağını.
Şimdi burada e, Osmanlı'dan Kökümüz bizim Orta Asya'dan gelme.
Hı hı.
Gelirken beraber getirdiğimiz Türk malı, bozırk dediğimiz eski kara sığır, yörük malı dediğimiz malları, kurbanlıkları topluyoruz şu anda.
Hı hı. Ne, nasıl topluyorsunuz efendim siz burada?
Ee, biz tamamen bu yaz kış doğada, yaz yatağı burada, kış yatağı buranın dört yüz metre aşağısında olan kışlak var burada.
Hı hı. Yani bu hayvanlar sürekli dağlarda mı geziyor kendi kendine?
Tamamen dağda, yaz kış.
Hı hı.
Yazın buraya e, sen de az önce parça parça çekim yaptın.
Hı hı.
Tamamen gruplar halinde on tane, yirmi tane, elli tane parça parça grup halinde hep doğada kalır bunlar.
Hı hı.
Yaz kış diyebilirim.
Peki nasıl yaşıyor efendim bunlar kendi başlarına dağda dağ?
Şimdi bunların e, ırkı yerli sığır dediğimiz, bunlar kışın çok şart, yani zor şartlarda odun yer, odun, çubuk yer, meşe çubuğu yer.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, yani kendini bir türlü doyuru. Eksi kırk dereceye kadar, belki daha fazla olsa yirmi beş derece kadar oluyor bizim buralarda.
Hı hı. Peki yabani hayvanlara karşı kendini koruyabiliyor mu?
Yabani e, ayıdan başka her şeyden koruyor. Ayı bizim ortak, ortak çalışıyoruz ayıyla.
Nasıl yani ortak?
Ayı, <laughs> ayı çok zarar veriyor bize.
Ne kadar veriyor yılda mesela?
Yani yıllık bir kere e, bir on on beş tane buzağımızı yiyor. Bazı yıllar daha fazla yiyor.
Küçük. Hı hı. Onları da gözden çıkartıyorsunuz siz.
Ama e, o da onların doğanın şartı gereği.
Yani bu hayvanlar yüzde yüz doğal mı besleniyor muhtemelen?
Tamamen doğal. İşte şimdi buradan bugün seksen gün var e, kurbana.
Hı hı.
seksen gün içeride duruyor. O da daha e, biz başladığımızdan beri günde en fazla üç tane dört tane, yani bir ay kırk gün daha fazla dana topluyoruz.
Hı hı. Zor mu bu yakalamak? Neyle yakalıyorsunuz efendim?
Tabii ki uyuşturucu iğneyle yakalıyoruz.
Başka türlü yakalanmıyor mu?
Kesinlikle.
Niye? Yabani olduğu için mi?
Tabii tamamen doğada yaşadığı için insandan çok kaçar bunlar.
Hı hı.
Anca belli bir tuz manasına böyle toplanır. Ondan da uyuşturucu iğne atarak o şekilde yakalanır bunlar.
Hı hı.
Yani vallahi bir on kişi grup oluyoruz.
Kaç kişi yakalıyor efendim bir danayı? Bir danayı yakalamak için. Günde kaç tane yakalayabiliyorsunuz?
Tabii tabii on kişi. En fazla dört tane beş tane. O da fazla. Yani.
Siz kaç tane yakalamayı düşünüyorsunuz bu yıl?
Yani bu sene kurbanda yetmiş tane gibi gibi danamız var.
Bu yetmiş tane danayı ne kadar zamanda yakalayacaksın?
Yani bir buçuk iki ay içinde anca.
Anca.
Parça parça yani.
Hı hı.
E, başladıkta bazen mesela çok erken başlıyoruz ama dediğim gibi iki üç tane olduğundan dolayı günlük tabii ki oluyor, oluyor.
Size saldırıda oluyor mu peki hayvanı?
Bazen yara aldığımızda oluyor.
Çok dikkat mi ediyorsun? Hı hı. Hı.
Bunların yani yedip içtiği iğnesi ilacı bu uyuşturucu iğnedir. Başka hiçbir şey yok.
Başka türlü yakalayamıyorsunuz.
Kesinlikle. O da doğada işte görüyorsunuz. Araziyi görüyorsun.
Yani dağda yine dana avlıyorsunuz siz uyuşturucu.
Yediği belli. Tabii ki tabii ki. Tamamen doğada yani uyuşturucu iğnesiz veya e, art niyetli kişiler silahla vurduktan sonra anca öyle olur.
Evet.
Başka imkanı yok.
Evet, yakalanmıyor.
Yakamanın imkanı yoktur yani. Şimdi on milyondan yirmi bin liraya kadar kurbanlıklarımız var. Zaten bir elli elli beş tane, kırk tane yıllardan beri sabit müşterimiz var. Müşterimiz var.
Doğal olduğu için çok tercih görüyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani doğal, o tamamen doğal. Yani ben iddia ediyorum bunu, bizde Türkiye'de bundan daha iyi yoktur, imkanı yok.
Hı hı. Bu kadar doğal.
Yoktur.